Bugün hem Serbent köyünde elhamdülillah Allah'a şükürler olsun. Ebu Cendel radıyallahu teala anhu'nun ismine olduk. Külliyemizin, medresemizin su kuyusu ve şadırvanının temelini atıyoruz. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Ebu Cendel radıyallahu anhu'nun ismini olduk. Külliyemizin, medresemizin, su kuyumuzun ve şadırvanının açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Efendim bu şadırvanımız inşallah böyleden bu ahali, bu talabalarımız inşallah abdestlerini alacaklar, namazlarını kılacaklar, Kur'an-ı Kerim okuyacaklar efendim. Böyleden efendim iki tane ayrı ayrı ayak yolumuzda yaptık. Bir tanesi ayrıca e, erkek talabalarımız için ve bir tanesi de ayrıca efendim kız talabalarımız için. Ebu Cendel radıyallahu anh'un ismini oldu. Külliyemizin su kuyusu bu efendim bu. Şirin tatlı bal gibi suyumuz çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah. Ebu Cendel radıyallahu anh'un ismini oldu. Külliyemizdeki hisse sahiplerin isimleri böyle de yazılı efendim. Külliyemize yardım eden abilerden, ablalardan razı olsun. Allahu Teala onları iki cihanda aziz eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Eptek mi Kur'an-ı Şerif? Sen? Ey maşallah. Siz? Kur'an-ı Şerif? Maşallah maşallah.
Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri vel kader hayri şerri minallahu teala vel ba'si.
İsmini oldu külliyemize yardım eden abilerin, ablaların ailelerine huzur, bolluk ve bereketlik nasip eyle ya Rabbim. Amin. Açılışımızdan sonra bu köy ahalisine, talabalarımıza, yoksuz ailelere, garibanlara palavlarımızı da veriyoruz. Allahu Teala bu palavlarımızı şifa eylesin. Allahu Teala sizlerin yardımlarınızı kabulü makbul eylesin. Buyurun efendim, buyurun. Maşallah. Böyle sırasıyla efendim palavlarımızı veriyoruz.